Selamun aleyküm kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Pratik tecvit kuralları dersine hoş geldiniz. Yeni bir konu ile devam edelim. Hemen başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Meddi arız, arızalı med demektir. Harfi medden sonra harfi med, med harfleri kaç taneydi? Üç tane. Üç tane harflerden bir tanesi gelecek. Harfi medden sonra sebebi med olarak sükun arız gelirse, sebebi med kaç taneydi? İki taneydi. Hemze, sükun. Yani harfin üzerinde cezm olursa biz onu sükun diyoruz. Sebebi med olarak sükun arız gelirse meddi arız olur. bir ila dört elif miktarı çekilir. Hızlı okuyuşlarda bir elif miktarına kadar kısaltılabilir. Sükun arız ne demek? Arızalı sükun, arızalı duruş. Durulduğunda sabit olup, durulduğunda sabit olup, geçildiğinde kalkan sükundur. Örnekten daha iyi anlaşılacaktır. Ya'lemune, ya'lemune. Mimi çeken harfi metten ne var? Vav var. Harfi metten vav. Sebebi metten de sükun arız. Biz ya'lemun dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Bununa bir sükun veriyoruz. Cezim koyuyoruz. Yani burada duruyoruz. Eğer burada durur isek zaten meddi arız oluyor. Ya'lemun diye durduğumuz zaman harfi metten sonra sükun olduğu zaman, yani durduğumuz zaman meddi arız oluyor. Bir eliften dört elif miktarına kadar çekilebilir. Şöyle ki ya'lemun. Ama eğer geçer isek ya'lemune diye okur geçersek meddi tabi olur. Durduğumuz zaman sükun verdiğimiz zaman meddi arız oluyor. İkinci örneğimiz. Y harfini örnek. Uzatma harflerinden Y harfini örnek. Nesta'inu. Nesta'inu. Harfi metten Y gelmiş. İ. Sebebi metten sükun arız gelmiş. Nunun üzerine sakinlik veriyoruz. Sükun yapıyoruz. Duruyoruz. Nesta'in. Nesta'in diye durur isek, bu nun harfini sakin cezim koyar isek meddi arız olur. Dört elif uzatılır. Nesta'in. Ne yaptık? Sükun koyduk. Bundan dolayı meddi arız diyoruz. Nesta'in durduk, cezim koyduk, meddi arız oldu.
Azizün hakimün. Burada hakimi örnek verelim. Hakimün. Eğer biz burada hakim diye durursak, durur isek, Kur'an-ı Kerim'in ayet sonlarında çoktur. Hakim diye durur isek, yani mimin üzerine cezim koyar isek, meddi arız olur. Dört elif uzatılır. Hakim, Azizün Hakim. Demek ki harf metten sonra vav, ye, eliften sonra ki harfin üzerinde durulur ise, durur ise, sakin yapılır ise meddi arız olur. Ya'lemun, nesta'in, azizün hakim diye son harfini cezim yaptık, sükun yaptık. Bundan dolayı meddi arız olur. Hemen bir daha hatırlatalım. Med harflerini uzatan iki sebep vardı. Hemze ve sükun. Harf metlerden sonra hemze gelirse, harf metlerden sonra sükun gelirse o harfler uzatılır. Ya'lemune örneğini bir daha hatırlatacak olursak, ya'lemun diye durur isek, durulduğunda sabit olup meddi arız olur. Geçildiğinde sükun kaldırır isek meddi tabi olur. Bakın şimdi meddi arız yapıyorum. Ya'lemun. Meddi tabi yapıyorum. Ya'lemune. Geçildiğinde kalkan sükundur diyor. Geçildiğinde ne yaptı? Bu sükunu kaldırdık. Meddi arızdır. Meddi lazım. Med harfinden sonra, yani vav, ye, eliften sonra sebebi med olarak, uzatma sebebi olarak sükun lazım gelse, sükun lazım gelse meddi lazım olur. Sükun lazım. Pekala, sükun lazım neye denir? Durulduğunda da geçildiğinde de sabit olan sükundur. Dursak da geçsek de sakinse biz buna sükun lazım diyoruz. Ve meddi lazım dört türlüdür. Ve dört elif uzatılır. Bir. Meddi lazım dört türlüdür demiştik. Bir. Kelime-i musakkale, ağır kelimeler, şeddeli kelimelerdir. Örnek, veladdalin bir kelimedir. Da tarafını çeken harf metten elif var, da. Sebebi metten sükun lazımdan şedde gelmiş. Dalin. Şedde geldiği zaman Met harfinden sonra şedde geldiği zaman meddi lazım kelime-i musakkaledir. Kelimedir veleddalin kelime-i musakkaledir. Okuyalım. Veleddallin. Veleddallin. Evet, dalli burası meddi lazımdır. İkinci örneğimiz. H harfini çeken harfi metten elif gelmiş. Bakınız. H. Sebebi metten sebebi sükun lazım gelmiş. Şeddeli sükun lazım gelmiş. Şedde gelmiş. Şedde geldiği zaman kelime-i musakkale oluyor. El hakkatu bir kelime ve şeddeli olduğu için el hakkatü meddi lazım kelime-i musakkaledir. El hakkatü şeddeli olduğu zaman. Etuhaccuni. Bakınız. Ha harfi metten ha'yı uzatan elif var. Ha. Sebebi metten sebebi sükun lazım gelmiş. Yani şeddeli harf gelmiş. Bundan dolayı kelime-i musakkale olur. Meddi lazım kelime-i musakkaledir. Etuhaccü. Etuhaccü. Yine ikinci bir örnek. Cim harfini çeken vav var bakınız. Harfi metten vav. Sebebi met olarak da ne gelmiş? Şeddeli harf gelmiş. Bundan dolayı kelime-i musakkale diyoruz. Cünni. Harfi metten vav, sebebi metten şeddeli sükun lazım gelmiş. Şeddeli geldiği için biz buna kelime-i musakkale diyoruz. Meddi lazım kelime-i musakkale. Okuyalım. Veladdallin şeddeli. El hakkatü. Harfi metten sonra şeddeli harf gelmiş. Etuhaccuni. Ha'yı çeken de Ha'dan sonra şeddeli harf gelmiş. Vav'dan sonra şeddeli harf gelmiş. Bundan dolayı biz buna kelime-i musakkale şeddeli kelimelerde olur diyoruz. iki. Kelime-i muhaffefe. Muhaffefe hafif kelimeler. El, ene. Cezimli kelimelerdir. Cezimli kelimelerdir. Kelime-i muhaffefe cezimli olacak. Kelime-i musakkale şeddeli olacak. Bakınız. El, El, ene. El, ne, ne yaptık burada? Lamın üzerinde cezim var. Bundan dolayı biz buna kelime-i muhaffefe diyoruz. El, ene zaten bir kelime. Bir kelime ama cezim gelmiş. El, ene. Cezim geldiği için biz buna kelime-i muhaffefe meddi lazım diyoruz. üç. Harfi musakkale. Harfi musakkale. Bu defa harfin üzerinde olacak ama şeddeli olacak. Harfi musakkale elif, lam, mim'deki lamın okunuşu, lamın okunuşu şeddeli kelime haline gelen harfin okunuşunda bulunur. Mesela elif, lam, mim, elif, lam, mi. Ne yapıyoruz burada? Lam üzerinde bir şedde varmış gibi okuyoruz. Elif, lam, mim. Lam, mim üzerinde şedde varmış gibi olduğu için harfi musakkaledir. Nerede olduğunu bir daha söyleyelim. Elif, lam, mi. Lam, mi de harfi musakkale. Şeddeli olduğu zaman harfi musakkale olur. Lam harfi şeddeli gibi okunduğu için. Harfi muhaffefe elif, lam, ra'daki lam ve elif, lam, mim'deki mimin okunuşu gibi cezimli kelime haline gelen harfin okunuşu ne olur? Yani cezim olacak. Elif, lam, ra'daki lam. Elif, lam ne yaptık? Üzerine cezim koyduk. Elif, lam, ra. Elif, lam, mimin okunuşu gibi. Elif, lam. Burada elif, lam, mimin miminde. Elif, lam, mim. Ne yaptık? Mimin üzerine cezim koymuş olduk. Mim. Harfi muhaffefe. Şeddeli olunca musakkale, cezim olunca muhaffefe oluyor.